Bu video BSZ Elektronik katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FAKTECH olarak General Mobile ile Google'un Android One projesi altında üretmiş olduğu General Mobile 4G'nin kutu açılımıyla karşınızdayız. Kutunun ön tarafına baktığımızda General Mobile 4G yazısı, altında cihazın ön ve arka tarafının fotoğrafı, sağ alt tarafta ise Android One yazısını görüyoruz. Kutunun arka tarafını çevirdiğimizde ise burada teknik bilgilere yer verilmiş. Cihazın içerisinde 4 çekirdekli 1.2 GHz'de çalışan 64 bit desteğine sahip Snapdragon 410 bulunuyor. Android 5.1.1 Lollipop sürümüyle geliyor. 13 megapiksellik çift flashlı arka kamera, 5 megapiksellik ön kamerası bulunuyor. 16 GB'lık hafızası, 2 GB'lık DDR3 RAM'i bulunuyor. 2500 mAh'lik bataryası, 5 inç büyüklüğünde HD IPS bir ekranı bulunuyor. Bluetooth desteği, Wi-Fi desteği bulunuyor ve cihazın da isminden anlayacağınız gibi 4G desteği de bulunuyor. Kutunun alt tarafında da belirttiği üzere bu cihaz 2 yıl boyunca Android'in çıkartacağı bütün yeni sürümleri alacaktır arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hep beraber cihazın kutusunu açalım. Evet. Cihaz hemen bizi karşılıyor burada. Şöyle çıkartalım ve bakalım dilerseniz kısa bir şekilde. Görüyorsunuz. Şöyle cihazı bir tarafa koyalım. Kutunun içerisinde devam edelim. Sonra cihaza geri dönelim arkadaşlar. Buradan çıkartalım. Burada USB kablosunu görüyoruz arkadaşlar. Adaptörümüz, kulaklığımız bulunuyor burada arkadaşlar. Hemen dilerseniz şöyle kulaklığı açıp bir bakalım nasıl bir kulaklıkmış. Görüyorsunuz. Farklı bir kulaklık. General Mobile farklı bir kulaklığa gitmiş. Burada bazı kitapçıklar bulunuyor arkadaşlar. Hemen bakalım. İşte kullanım kılavuzu, garanti belgesi bulunuyor arkadaşlar. Burada da cihaz için bir ekran koruyucu bulunuyor. Şimdi dilerseniz hemen bunları şöyle bir köşeye alalım ve cihaza bakalım. Görüyorsunuz zaten burada belirtmiş kamerası, 4G desteği, 5 inç IPS HD ekranı, 2 GB'lık RAM'i, 64 bitlik işlemcisi ve Android One işletim sistemli olduğu. Şöyle şunu sökelim. Arka tarafını çevirelim. Kapak çıkartılabiliyor arkadaşlar. SD kart yardımıyla cihazın hafızasını da arttırabiliyorsunuz. Kapağı çıkartmak için de şuradan açmanız gerekiyor. Farklı bir açma yöntemi yapmışlar. Cihazın arka tarafı arkadaşlar deri görünümlü plastik. Ama gerçekten şu General Mobile yazısı, şöyle Android One yazısı çok güzel yazılmış. Yani oldukça etkiledi beni. Kaliteli bir malzeme. Bir Note 3'ü andırıyor sanki bize bu malzeme kalitesi olarak. Kamerasını görüyorsunuz burada. Çift flash'ı görüyoruz. Ön tarafına baktığımızda 5 inç büyüklüğünde bir ekran var dedik. Hemen şöyle cihaz açılsın biz anlatana kadar. Kamerasını görüyoruz. Yukarıda ahize bulunuyor arkadaşlar. Şurada bildirim ledi var ama görünmüyor arkadaşlar. Zaten bu cihaz bildiğimiz bir Nexus cihazı çok fazla andırıyor. Görüyorsunuz sağ tarafında güç tuşu ve ses açma kapama tuşları bulunuyor. Karıştırmıyorsunuz tuşları. İyi konumlandırılmış. Ses açma kapamaya biraz zor erişeceksiniz ama Onun dışında burada kulaklığı görüyoruz, mikrofonu görüyoruz. Alt tarafta stereo gibi duran hoparlörler görünüyor. Stereo mu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu geniş incelemede hepimiz öğreneceğiz. Hemen şöyle cihaz açılsın. Tuşlar ekranın altında değil arkadaşlar. Direkt cihazın içerisinde yazılımsal olarak tuşlar bulunuyor. Bu sırada hemen şöyle kapağı da çıkartıp göstermek istiyorum. Görüyorsunuz General Mobile 4G yazısı zaten burada var. Gördüğünüz gibi buradan sim girişi yapabiliyorsunuz. Buradan SD kart girişi yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle bunu kapatalım. Bu arada cihazın beyaz rengi de bulunuyor. Evet, şöyle açıldı. Yani kısaca böyleydi arkadaşlar benim söylemek istediklerim. Yani güzel bir cihaz, farklı bir cihaz. 699 TL'lik bir satış fiyatı var şu anda ilk çıktığı zamanlarda. Yani benim hoşuma gitti. Geniş incelemesi çok yakında yayında olur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.